Arkadaşlar merhaba. Bir abimiz var. Durdurdum. Siftah yapacağız. Yeni çıktık. Bugün hava biraz daha serin ve Bilal de sağ olsun. Sıcakları artık biraz azalttık dedi. Ben de geleyim yardıma dedim. Birkaç gündür elimde mikrofon ve kamerayla yalnız başıma röportaj yapmaya çalışıyordum. Abicim sıcaklar bitti ama ormanlar yandı, bitti.
Ormanlar yandı.
Sönmedi bu arada, yani şey, daha doğrusu söndürülmedi, söndü. Galiba Harmancık'ta biraz daha devam ediyormuş.
Evet, Harmancık'ta yeni tutuşmuş.
Şimdi ormanlar yanıyor da cepte yanıyor diyorlar ya.
Cepte yanıyor tabii, neye yanmasın ki?
Hı hı.
Ee, pazar pahalı, çarşı pahalı, market pahalı. Bir taksiye biniyoruz, bir hastaneye gidiyoruz, beş yüz milyon para veriyoruz. Daha bunun cebin yanmadığı yerim yok. Emeklinin aldığı bin sekiz yüz lira para, ayın on beşine kadar bitiyor. on beşinden sonra açız, Allah şükür. Başka ne diyeyim şey?
Şimdi bizim esas sorumu, so, problemimiz, sorun, sorun nedir? Sorunumuz, cümleyi de kuramadım ha.
Heh.
Sorunumuz ekonomi. Doğru mu?
Ekonomik. Ekonomi çok bozuk.
Çok bozuk.
Tayyip, <clears throat> ekonomi niye bozuk?
Neden bozuk abi?
Ee, sadece vatandaşa vermiyor, yandaşlarına veriyor. Yandaşlarına verdiği zaman ne oluyor? beş on kişi, yüz kişi zengin, milyonlarca insan aç. Bunun ekonomi düzelmez. Düzeltmeleri de imkansız. Mehmet denilen o adam bu memleketi düzeltemez.
Bir dakika, şimdi Mehmet Şimşek'te mi problem yoksa Mehmet Şimşek kimden emir alıyor?
E tabi Mehmet Şimşek Erdoğan'dan emir alıyor. Emir aldığı yerler yanlış.
Aha.
E bir sürü belediye başkanları cezaevine atıyorlar.
Aha.
E bu adamlar suç yok, günah yok. Melih Gökçek milyarlarca dolarları götürdü. Ona cezaevi değil.
Anladım.
Mahkeme bile yok. Böyle bir memlekette ekonomi düzelir mi?
Tamam.
Düzelmez.
Düzelmez. Şimdi ne olursa, hangi müsebbip, müsebbip oluyorsa muhalefetten biliyor.
Düzelmez kardeşim.
Sayın Erdoğan da bu orman yangınları ile ilgili Orman Müdürlüğü'nü değil de Orman Bakanlığı'nı değil de C, C, C H P'li belediyeleri suçladı ya.
Ya belediyeler suçlu. Belediyeler suçlu. Ya bu ormanları söndürmek e, kanunu e, Orman Bölge Müdürlüğü'ne aittir. Ormanlar bir şeyleri var. Kanunlarımız ona göre. Belediyenin ne suçu var ki? Belediye sadece tankerini yollar, işçisini yollar. Ama ormanı söndürmek görevi Orman Bölge Müdürlüğü'ne aittir.
Tamam, itfaiye de belediye de yardım eder de.
Ya eder tabii canım. Mutlaka hep biz, biz vatandaş olarak biz de yardım edeceğiz. Gidiyoruz da ama e, yeterli değil ki. E, Cumhurbaşkanı on bir tane uçağı var. Türkiye Cumhuriyeti'ne altı tane yangın söndürme e, yok, onlar yalan, alternatif yok, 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 hiç yok.
yirmi yedi tane varmış galiba. yirmi yedi tane, yarısı kiralık. Yarısı kiralık.
altı tane uçağımız var, yangın söndürme, onlar da yetişmiyor. yirmi, iki yüz küsur yerde yangın var. Nasıl yetişecek ki?
Bu arada şöyle bir anımsatayım. Eskiden belediye başkanı iken Sayın Erdoğan bu tür durumlarda Orman, Orman, Orman Bakanlığı'nı ve Orman Genel Müdürlüğü'nü suçluyormuş.
E, orman e, ne, ne bakın orman ne suçlardı? Evet, evet, kendisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Orman e, Bakanlığı'nı ve Bölge Orman Müdürlüğü'nü suçlardı. Şimdiki belediyeler suçlu. Çünkü
Peki ne olursa bunlar sorumluluk alacak ya?
bunlar ancak bunlar giderse biz kurtuluruz. Başka bir şey söylemeyeyim.
Şimdi ha giderse diyorsun da bu ne Yavuz'du? Ali İhsan Yavuz var. AK Parti milletvekili.
Ali İhsan Yavuz, he, bir şey oldu ama ne olduğunu bilen yok.
Dedi ki ha öyle demişti.
<laughs>
Son açıklaması ne biliyor musun? A K P Türk Partisi değil demiş.
Ya, Doğru.
Ne partisi?
Ne bileyim ben onu anlatmıyorum.
Doğru mu diyorsun, değil mi?
Çok suç, suç işleriz.
<laughs> Bir dakika, yok yok değil mi?
Cezaevinden kurtulamayız.
Ya bir dakika, Ali İhsan Yavuz dedi, sen demiyorsun ya.
<laughs> E tamam da ben duymadım çünkü sen söyledin.
He. Ne partisi olabilir ya? Doğru, haklı olabilir mi?
Ya yok.
Türk Partisi değil mi? A K P.
Haklı olabilir mi? Türk Partisi değil zaten de.
He? He.
Amerika'nın partisi o da. Ama söylediğim zaman suç işliyoruz ve bizi cezaevine gireriz. Allah göster.
Tamam, teşekkür ederim. Dikkat et kendine.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Sağ ol. Abicim merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler.
Abi gidişat, ekonomi, ülkemizin geldiği durum. İşte ormanlarımız yanıyor.
Vallahi evet.
Sayın Cumhurbaşkanı sorumluluğu belediyelere attı. Ne düşünüyorsunuz?
Ne alaka?
Hangi konuda e, bizi yönetenler sorumluluk alacak? Hangi sorundan sonra?
Vallahi hiçbir sorun almaz. Hiçbir, hiçbir şeyde sorumluluk almazlar.
E niye abi? Peki niye orada duruyorlar?
Al, almazlar.
Allah'a havale ediyorlar falan yani.
Almazlar. Dün sekiz nokta sekiz küsür nokta deprem oldu.
Aha, Rusya'da evet.
Rusya'da, Japonya'da, Çin'de bir tane yaralı yok.
Evet.
Biz yedi noktayla elli bin kişiyi kaybettik.
Evet. Ne elli bin emin misin?
Ya elli bin, elli bin kişi yani diyelim kim hanı?
Açıklanmayan. Diyelim. Ha, açıklanana göre.
Var mı istifa eden?
Bir tane yok. E peki ne olacak abicim yani?
Vallahi Allah kayırsın.
Gitmek de istemiyor Sayın Erdoğan. Bir daha kalmak istiyor.
Vallahi, vallahi Allah kayırsın.
Bu, bu millet seçer mi tekrar aday olursa?
Seçer. Bu millet seçer.
Öyle mi?
Bu millet seçer.
Ha.
Böyle olursa bu millet seçer. Aynen.
Sen?
Vallahi ben burada yaşamıyorum.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben yurt dışında yaşıyorum.
Öyle mi?
He.
Ha.
Onun için gerek yok.
Gel abicim bakma öyle, gel sen de konuş. Be- beraber misiniz?
He. Yok hayır.
Ha, ha. Ha, dinleyici.
Değil.
Şöyle abi gösterelim. Abi bakıcıymış. <laughs> Dinleyici. Nerede yaşıyorsun?
Ben yurt dışında Belçika'da yaşıyorum.
Belçika'da yaşıyorsun.
Evet.
Ha, hangi yirmi beş yıldır Belçika'dasın.
yirmi beş yıldır Antwerp'inde.
Ee, ne oluyor? Hangi Almanca konuşulan kesim mi Fransızca mı konuşuyorlar?
Ee, yok biz de Flamanca konuşuyoruz.
Flemenkçe konuşuyorsun. Çünkü orada da kantonlar var ya.
Flamanca konuşulan yer. Evet.
Hı?
Flamanca konuşuyoruz.
O zaman senin kulağına söyleyeyim, söyleyeyim. Bu Belçikalılar da kıskanıyor mu ya bizi? <laughs>
<laughs>
Biliyorsun Almanlar kıskanıyor, Fransızlar kıskanıyor.
Yok yok. Kimse, kimsenin umurunda değil.
Değil değil mi? E abi niye bazı gurbetçiler diyor işte kıskanıyor, kıskanıyor falan.
Hiç kimsenin um- yok abi. Yok abi o zaman. O kıskanıyorsa o zaman Türkiye ise gelsin burada yaşasınlar. Madem Türkiye'yi gelsin burada yaşasın.
Gurbetçilerin çoğunluğu sen herhalde istemiyorsun da çoğu destekliyor Erdoğan'ı biliyorsun.
Diyor, işte destekliyor işte canım vatanım, canım memleketim, memlekete sahip çık, sen nereye gidiyorsun?
Ha.
Anladın mı?
Hı.
Gerek yok yani.
Oradan bakınca genel bir bakış attığında Türkiye nasıl görünüyor abiciğim ya?
Abi Türkiye dört iklimi yaşayan, ne bileyim kendi kendini kendi kendini her yönüyle tatmin edebilen bir ülke iken, şimdi bu kendi kendine yeten bir ülkeyken şimdi şu anda düştüğümüz durumda ne olabilir ki?
Kendi kendine yeterken. Birinci sorumlu, bazen biz bunu ben bunu sorduğumda diyorlar ki halk sorumlu ya. Gerçekten halk mı sorumlu? Bu yetkiyi halk verdi birilerine sorumlu.
Halk verdiği için sorumlu. Bir sefer verdin olmuyor, iki verdin olmuyor.
E ama onlar da suistimal.
Üçüncüye niye veriyorsun? Dörde niye veriyorsun?
Suistimal, suistimal etmek durumunda mı onlar? Onlar doğru yönetmekle mükellef değil mi?
Ya sen hayır. Sen verirsen o suistimal eder. Sen verirsen o suistimal eder.
Oyunun bir de verdiği oyun hesabını da sorması lazım.
Yani sormuyor, sormuyorsa gerek yok.
Sormayı bilmek lazım.
O, o zaman bir daha vermeyeceksin demek.
Sormuyor. Anladım. Abicim nasılsın, iyi misin?
İyi değilim.
Niye abicim ya?
Emeklinin ne iyi kalmış?
Diyorsun.
Şimdi ev taşıyacağız. Ev kirası artmış, dünyanın parası olmuş. Kiralara zam gelmiş, ev maaşlara zam yok.
Hı.
Neyle geçineceğiz? on altı bin lira maaş, on bin lira ev kirası, elektrik, su, doğalgaz. Neyle yiyeceğiz, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Şimdi senin derdin bu. Vatandaşın hemen herkesin derdi bu da.
Evet, herkesin de herkesin derdi bu.
Bizi yönetenler, merhaba abicim. Bizi yönetenlerin derdi ne abi?
Bizi yönetenlerin derdi memleketi soymak.
Niye?
Başka bir dertleri yok.
Ha.
Ne diyor bu ya?
Fakir fukaranın sırtından para kazanmak. Başka bir şey, hiçbir dertleri yok.
Peki ne olursa bunlar sorumluluk alacak?
Hiçbir, hiçbir şey, hiç, bunlar hiçbir zaman sorumluluk kabul etmezler.
Ne zaman sorumluluk kabul edecekler? Biliyorsun ormanlar yanıyor. Suçlu kim?
Ormanlar ya, kendileri yakıyorlar. Maden sahalarını açabilmek için kendileri yakıyorlar.
Ha.
Maden sahaları hepsi kiralanmış. Şimdi yeni kiralanacak alanlarda ormana para ödememek için ormanları yakıyorlar.
Diyorsun.
Tabii başka alternatifi yok.
Ama ama Erdoğan sorumluluğu şey attı. C H P'li belediyelere biliyorsun.
C H P'li belediye gidip de orada orman mı yaktı?
Hayır hayır, söndürme anlamında.
E, söndürme anlamında belediyenin görevi değil ki.
Yapıyor da Orman Bakanlığı'nın, Orman Genel Müdürlüğü'nün şeyi yok sorumluluğu.
Hayır, Orman Genel Müdürlüğü'nün sorumluluğu var da herkesin sorumluluğu var. Sadece belediyenin sorumluluğu yok ki.
Hı.
Belediye tamam mücavir alanlar içerisindeki yangınları söndürecek itfaiye kanalıyla. E, yetiyorsa oraya da, gücü yetiyorsa oraya da söndürecek.
Hı.
Yani bir belediye niye hep C H P'li belediyelerde mi çıkıyor? Diğer AK Partili belediyelerin mıntıkasında yangın yok mu? Onlarda da var. Onları niye suçlamıyorlar? Yani bu belediyecilikle bir alakası yok bu işin.
Adamın ayağını ondan.
Tamamen toplumla işi var.
Ne?
Adamın ayağını kaydırır ya bir sefer. Daha artık suçlu olacak odur. Başka, başka şey suçlamazlar.
Genelde insanlar hep suçu başkasına atar. Kendilerinde aramazlar.
Nasıl ki FETÖ gitti, şimdi her boku FETÖ yükledi, şimdi FETÖ bitti. Şimdi C H P, sıra C H P.
C H P mi suçlu?
Baba C H P'yi suçluyorlar. Şimdi ne yapsalar C H P suçlu.
Hepsi FETÖ, hepsi.
Çünkü niye kazandığı için kaybetsin diye.
Bir tanesi iki tanesi, hepsi FETÖ.
Yok bak.
Bunlar FETÖ'ye yalvarmıyorlardı hocam geri gel. Ben size ne istediğinde vermedik diyenler bunlar değil miydi?
Abi ben de sana ne diyeyim? Kimin ayağı,
Olimpiyat dediler, her türlü desteği verdi. Ne nankörlük bu ya. Ne istediğinizde alamadınız.
Ne istediğinde vermedik diyenler bunlar değil miydi?
kimin ayağı kaydırdıysa suç hep onun üstüne olacak.
Ne alakası var?
Var abi.
Bunlar yalvarıyordu.
Şimdi soruyu ikinize de sorayım. Sen de gitme de.
Heh.
Erdoğan'ın karşısına rakip kim çıkıyorsa içeri alıyor Erdoğan. İşte İmamoğlu en son e, diploması, yüksek lisansı da iptal edildi.
Ya, ya İmamoğlu zaten, İmamoğlu'nun hepsi sahtekarlık. İşi, bütün işi gücü sahtekarlıktı onun.
Kimin? İmamoğlu'nun.
İmamoğlu'nun bütün işi sahtekarlıkta, ha, cezasını buldu.
Ha. Ha, İmamoğlu'nun sahtekarlıkmış.
E peki Erdoğan'da da sarkı, şey sahtekarlık yok mu abi? Hele gel kaçma gel. Ya abi neyse Şemsiyim, şimdi biz ülke olarak hepimiz bir sefer baştan kaybetmiş. Eğitim yok.
Toplum yok, ulaşım yok, birlik yok, beraberlik yok. Hiçbir danışmanlık yok. Bu şekilde olduğumuz sürece hep kaybetmeden mahkumuz abi.
Hı?
Yani başka da hiç bunun şeyi yok yani.
Kaderimiz mi diyorsun?
Kaderimiz abi.
Kaderimizse çekeriz diyorsun.
He, çeke, çekiyor zaten abi.
Çekiyoruz daha ne?
Çekmiyor muyuz abi?
Ya ben şunu anlamıyorum.
He.
Az önce abiye de söyledim.
He.
Ne olacak da bu ülkede onlar sorumluluk kabul edecek? Erdoğan'dan, A K P'lilerden.
Abi ne olacak biliyor musun? Biz yani yağmalar olacak, ölümler olacak, ölümler çoğalacak. Arjantin'e, Brezilya'ya, Hindistan'a benzeyeceğiz. O zaman sorumlu kabul edecekler abi. Şimdi hiçbir tanesi sorumlu kabul etmezler.
Yo, Arjantin dediğin ekonomiyi düzeltti Arjantin ya.
Tam, pardon yanlış oldu zaman abi. He.
Arjantin'de o bir adam geldi düzeltti.
Yok yani demek istedim yani yağmalar bütün her şeyde pok olacak, ondan sonra kabullenecekler abi. Anladın mı? Şimdi yoksa şimdi hiçbir şey kabullenmezler.
Ama şimdi Arjantin dediğimiz diğer saydığın o ülkeler Müslüman değil.
Tamam.
E biz Müslümanız elhamdülillah, Müslüman diye geçiyor.
Tamam Müslüman e, tamam. E abi Müslümanız yani hangi bir dakika Müslümanız hani hangi bir tanemiz Müslümanlık görevimizi yapıyoruz abi? Adamlar Yahudi ama dinine, ırkına, mezhebine göre yani kültürüne göre yaşıyor. Biz Müslümanız ama hani nerede abi? Hani nerede abi? Hep birbirimizi kandırma peşindeyiz, dolandırma peşindeyiz. Sikme derdindeyiz abi, başka nerede?
Ne?
Sikme derdindeyiz, başka nerede?
<laughs> ne, ne?
Hayır tamam yani başka ne derdinde? He yani he, başka ne derdindeyiz abi?
Birbirimizi diyorsun.
Hani nerede? Ne derdindeyiz? Söylesene abi. Başka bir şey var mı abi? Yok.
E tamam da şimdi şöyle bir soru akılla geliyor.
E işte bu abi. He.
Sayın Erdoğan anayasayı değiştirmek istiyor ve ya da erken seçim kararı alacak büyük bir ihtimalle.
Şimdi ne yaparsa da yapsın, bir de Cumhurbaşkanı olması için kendine yol yapıyor.
Ha. Tamam da bu millet tekrar seçer.
Millet seçmek kendi kendine seçecek yine.
Nasıl kendi kendine ya?
E kendi nasıl yapacak abi? Yine çalacaklar, çırpacaklar. Yine kendi Cumhurbaşkanı.
E, muhalefetin eli armut mu toplayacak?
E, muhalefet yani bize armut topluyor abi.
Topluyor diyorsun.
Topluyor zaten abi. Bak.
Armut bitince ne o toplayacak?
Elma. Teşekkür ettim abi.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Allah razı olsun abi. Allah'a emanet.
Nasılsın ablacığım, iyi misin?
İyiyim.
Valla genelde ekonomiyi soruyoruz, gidişatı soruyoruz.
Aa, çok bozuk, onu sorma.
Çok mu bozuk?
Onu sorma ya.
Neyi sorayım ablacığım? O zaman şöyle sorayım. Ee, biliyorsun ormanlarımız falan yandı.
Ay sorma.
Sayın Erdoğan kendi belediye başkanı iken Orman Bakanlığı'nı ve Orman Genel Müdürlüğü'nü suçluyordu.
Hmm, şimdi ne oldu?
Şimdi C H P'li belediyeleri suçluyor.
Ona bakarsan o simit satma çok pahalı diyordu.
Ha.
Kendisi ne yaptı? Her şey pahalı.
Her şey pahalı. Çay simit hesabı yapıyordu.
He, biz çay simit hesabı da yapıyordu.
Ha. Anladım.
Herkes sahiplense ormanlar yanmaz.
Anladım.
Girip çıkarım, kestanelik vardı bizde.
Şimdi hmm, şimdi şöyle bir soru var. Ne yaşanırsa ne olursa da Sayın Erdoğan ve AK Parti sorumluluğu kabul edecek. Hiç kabul etmiyorlar.
O hiçbir şeyi kabul etmez.
E
O bitirmek lazım kökten.
neyi bitirmek lazım?
Onu AK Parti bitir.
E nasıl bitirecek? Ama gitmek istemiyor ablacığım.
O olsun, aday olsa ne yazar?
Yeniden aday olmak istiyor. Kazanamaz mı?
Kazanamaz.
E kazanamazsa ne yapar? Şimdi diyorlar.
Hiçbir şey yapamaz. C H P nasıl kazanamayınca bir şey yapamadı?
İptal etti ama belediyeyi biliyorsun, İstanbul'da belediye seçimlerini iptal etmişti.
Her şeyi iptal ediyor.
Acaba genel seçimlerde de yapar mı öyle bir şey?
Yok.
Bu arada, bu arada bu Ali İhsan Aktaş, Ali İhsan Aktaş'tı değil mi? Ali, Ali İhsan Yavuz.
Vallahi herkes ona bileniyor.
Bak ne anlayamadım ablacığım?
Hiçbir şey yapamaz. Her, bütün toplum ona bileniyor.
He.
Ona, ona kimse daha durmaz yani, o gider.
Bu şimdi bu C H P, C H P diyorum, AK Parti milletvekili Ali İhsan Yavuz var. Dedi ki A K P Türk Partisi değil dedi.
Zaten gavuru dinliyor. Kendi de dedi, benim dedi liderim dedi, Amerika ise diyor ben onu tutmak zorundayım.
Yok emir komuta merkezim demişti ya.
O da ona dahil benim dediğim. O ne derse onu yapıyor. Mason yani.
Sen oy verdin mi daha önce?
Ve hiç vermedim, vermem de.
Peki. Ya bu Ali İhsan Yavuz var. Nasılsın abicim, iyi misin?
Hiç konuşmayacağım, hiç konuşmayacağım.
Yok yok.
Yok.
Ali İhsan Yavuz dedi ki A K P Türk Partisi değil dedi.
Ta tanımam, tanımam. Ben tanımam. Ben tanımıyorum.
A K P'li.
Ali.
Milletvekili. Sen A K P'lisin, o yüzden sordum. A K P Türk Partisi değil mi ya?
Ne bileyim ben ya.
Öyle dedi, bilmiyorum, ben de sana sorayım dedim.
Ben kendi ona soracağım o zaman.
<laughs> Ya bir, bir A K P milletvekili böyle söylüyorsa ne düşünmek lazım?
Ona soracağım. Öyle dediyse ona soracağım. Ne bir şey düşün. Ben söyle konuşmayacağım.
He?
Ben konuşmayacağım.
Şu, şunu sorayım o zaman orman yangınları ile ilgili. Sayın Erdoğan kendisi belediye başkanı iken yangınlarda falan Orman Genel Müdürlüğü'nü, Orman Bakanlığı'nı suçluyordu. Şimdi belediye, C H P'li belediyeleri suçluyor.
İşte, ya şimdi ormanlardan sorumlu büyükşehir belediyeleri dedi ama ormanlardan sorumlu olan Orman Bakanlığı'dır bir.
Sorumlu onlar diyor.
Ama şunu söyleyeyim, ormanı yakanları asacaksın. Ormanları yakanlar var ya, kasten yakanlar bak.
He, kasten yakanlar.
Kaza halinde olmuş, o ayrı mesele.
Tamam, anladım.
Kasten yakanları asacaksın. Ben olsam asarım ama asmadığı için hata yapıyor.
Tamam. Anladım da e, Erdoğan belediye başkanı iken e, Orman Genel Müdürlüğü'nü, Orman Bakanlığı'nı suçluyordu.
Yani hata. Yani
Şimdi kendisi Cumhurbaşkanı C H P'li belediyeleri suçluyor.
bu siyaset öyle böyle gider.
Ha, siyaset diyorsun.
Yani siyaset gider.
He, normal diyorsun.
Ama ormanı kasten yakanı asacaksın.
Tamam.
Hainliktir bu. Başka bir, bundan büyük hainlik yok.
Anladım.
Ben şimdi YouTube'da izleyeyim ya. Yabani hayvanlar, ceylanlar, onlar bunlar bütün yanmış ya.
Yanmış, yazık günah ya.
Şeyler, tav, tavşanlar yanmış.
Yüreğimiz, yüreğimiz yandı, yüreğimiz.
Tavşan yanmış ya. Tavşanlar falan hep yanmış.
Maalesef, maalesef.
Milyonlarca hayvan yandı, milyonlarca.
Maalesef, maalesef.
Ama bunu, bu cezayı getirmediği için vebal onların boynuna.
Şöyle bir iddia var. Yıldırım Belediyesi bu Gürsu taraflarındaki şeyle ilgili maden şeyi çıkarmış, ruhsatı vermiş.
Bilmiyorum. Dedikodu çok olur. Dedikodu olur. Baş.
Yok, belgeler çıktı bununla ilgili.
Yani bilmiyorum, bilmiyorum.
Belgeleri bilmiyorsun. Tamam.
Bilmiyorum.
Ne dedi, ne dedi? Teşekkür ederim.
Dedikodu çok olur yani. Hepsine inanma.
Dedikodu, dedikodu. AK Parti için olunca dedikodu oluyor abi.
Öyle değil. Hepsine inanma.
Öyle abi abi.
Yine hepsine inanma.
Hepsine inanma. Tamam, hepsine inanmıyoruz. Birazına inanıyoruz. Sorayım mı abicim? Nasıl ekonomi gidişat?
Buyurun. Berbat.
Berbat mı? Yapma be abi.
Nasıl gitsin?
Berbat.
Berbat. Bana göre berbat.
Şimdi ne yaşanırsa da problemlerden sorumluluk üstüne alacak mevcut yönetim Erdoğan, AK Parti. Ne olursa sorumluluk alacak.
Onlara onlara göre ne olursa olsun onlar sorumlu değil, sorumlu değil. Hep başkası sorumlu.
Biliyorsun. Biliyorsunuz değil mi bu orman yangınları ile ilgili C H P'li belediyeleri suçladı Erdoğan.
Şimdi iki bin yedi yılında açıklama yapıldı. Akdeniz Havzası'nda küresel ısınmadan dolayı
Hı.
Şiddetli hem yağış hem de orman yangınlarının olabileceğini iki bin yedi yılında yapılmış bir açıklama.
Olabilir diye.
Yani aradan geçmiş on sekiz yıl.
Aha.
on sekiz yılda on sekiz tane uçak almadıysan o yangını nasıl söndüreceksin?
Yani deme, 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 deme. Neden önlem almadın? Ama ama kendisine uçak aldı abiciğim.
Yani neden, neden önlem almadı? E kendisine bir tane uçak alacağına böyle yirmi tane uçak alabilirdi. Hem de gece görüşlüsünü.
Anladım. Şimdi bu Ali İhsan Yavuz var. AK Partili, C, şey AK Parti milletvekili.
Bi, bi, biliyorum, biliyorum.
Ne dedi son açıklamasını duydun mu? A K P Türk Partisi değil dedi abi.
Onu da, onu da, onu, onu çok önceleri söylemişlerdi zaten de.
Gel konuş oradan oradan yalan deme, gel konuş. Aha.
Bu son dönemde söylenmiş bir cümle değil o.
Aha.
Yani söylüyorlar. Ağzı olan konuşuyor.
Ağzı olan konuşuyor.
<laughs> Öyle.
Ama bir dakika, ağzı olan konuşuyor dediğiniz milletvekili. Sayın Erdoğan. Sayın Erdoğan açıklamalarına bak.
E canım şimdi
Bizim bak bir sürü sorunumuz var. Şeyle konuşuyorlar. Yok bilmem ne süreci, yok Apo çıksın mı, yok silah bırakacak falan.
e canım Apo çıksa ne olacak?
Bizim derdimiz bu mu?
Suçu olmayan adamı sen içeriye atıyorsun. Bebek katili dediğin adamı çıkartmaya çalışıyorsun. Nasıl çıkar?
E, C H P'li belediyeleri içeri alıyor belediye başkanları.
Yani vardıysa bile suçu ispatlarsın, ondan sonra atarsın içeriye. Yani yok değil ama bebek, şimdi bir taraftan bunu konuşacağım, bir taraftan bebek katili dediğin adamı salmaya çalışıyorsun. Nasıl olacaksa göreceğiz. Bence yalancılık yapıyorlar. Kandırıyorlar insanları, toplumu bir şekilde.
He. Gündemi oyalıyorlar.
Gündemi çeviriyorlar işte. Yani şey gibi doksan dakikayı tamamlamaya çalışıyorlar.
He.
Yani iki bin yirmi sekizi tamamlamaya çalışıyorlar.
E peki şimdi biliyorsun Erdoğan yeniden aday olmak istiyor. Ya anayasayı değiştirecek ya da erken seçim kararı alacak. Ne dersin?
Ya şimdi
Aday olursa millet oy verir mi?
valla milletin ne yapacağı belli olmaz gerçi ama e, aday olur mu?
He.
Valla istiyorsa diğer adayları da serbest bırakır, aday olabilir.
Ama baksana şey...
Anayasaya aykırı mı zaten buna gelinceye kadar anayasaya da hani aykırılıklar yapıldı. Daha geçen günlerde ben bu anayasayı tanımam dendi.
He.
Dendi.
Peki seçime girerse ve kaybederse Erdoğan buna tanımamazlık yapabilir mi? İstanbul'da yaptı ama İstanbul'da yaptı biliyorsun.
Zanne, zan, ya zannetmiyorum onu yapmaz gibi diye düşünüyorum.
İmamoğlu'nun e, diploması iptal edilmişti. Şimdi de yüksek lisansı iptal edildi.
Ya ondan, onların hepsi bence gündem saptırma eylemleri bana göre. Yani
Bu şu durumda İmamoğlu aday olamıyor.
fark etmiyor ki bundan sonra İmamoğlu aday, sonuçta bir zamanlar Tayyip Erdoğan da aday olamıyordu.
Muhtar bile olamıyordu demişlerdi.
Muhtar bile olamıyordu ama bak neler oldu. Demek ki oluyormuş.
Aha, her şey olur diyorsun.
E, o, bu da olur zaten.
Özel bir soru, son soru. Oy verdin mi sen hiç AK Parti'ye?
<laughs> Ben açık yüreklilikle söylüyorum.
Söyle.
Ben zaten sağ partilere hiç oy vermedim.
Ha?
Vermem de.
Niye ya? Onlar da bu ülkenin partisi her ne kadar A K P Türk Partisi değil dedi ama.
E, vermem. Gece e, iyi de dünya görüşü bana göre değil onların.
Değil.
Değil.
Teşekkür ederim abicim, sağ olasın, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim, rica ederim.
Gidişat ekonomiyi soruyorum, nasıl?
Gerek yok. Her şey meydanda zaten.
Ne abi meydanda mesela bazıları diyor ki iyi ya siz diyor nankörsünüz diyor ya. Ortada her şey diyorlar ya.
Ne, neresi iyi ya?
Öyle diyorlar abi.
Vallahi onun diyen şerefsizdir. Yani memleket bitmiş zaten, daha neresi iyi bunun?
İyi ama bak şimdi sen böyle diyorsun ya.
He.
Sayın Erdoğan da tekrar aday olmak için ya anayasayı değiştirmekle ilgili uğraşıyor ya da erken seçim kararı aldıracak.
Ya Apo'yla birleşti o kazanmak için her boku yer.
Gitmek istemiyor yani. Yani.
He.
Peki şöyle bir soru da var. Şimdi aday oldu. Diyelim ki aday oldu ve seçimi e, kazanamadı. İptal ettirme yetkisi var mı? Edebilir mi? Çünkü İstanbul'da yaptı biliyorsun.
O bir kaybetti mi daha bir boku yemez. O, onun pili bitti.
Öyle mi? Bazıları da diyor ki ya bu diyor kaybederse savaş mavaş çıkartır diyor.
O bu yediği şeylerin cezasını çekecek, yargılanacak o. O bitecek tabii.
Öyle mi?
Onun sonu sonu geldi.
Bak yayınlayacağım ha, bak başın derde girmesin.
Yayınla. Hiç sıkıntı yok.
Yayınlayayım. Ha.
Girsin. Yani daha, daha bundan kötü bir şey olamaz.
Sen da, sen oy, ver, oy verdin mi daha önce, oy verdin mi?
Hı?
Oy verdin mi daha önce?
Daha önce Müslüman zannettim, verdim oy. Daha önce Müslüman zannettim, verdim oy.
He.
Keşke kırılaydı o ellerim.
Kandırıldın yani.
Kandırıldım.
Biraz geç uyandın ama.
He, he. Müslüman ayağına yattı, milleti mahvetti. Bu kadar basit.
Müslüman değil mi abi? Zaten her abi Kur'an okuyor, mitinge Kur'an'la çıkıyor.
Ne Müslüman ya? Müslüman, ya her Kur'an okuyan Müslüman mı? Müslüman önce kul hakkı yemez. Tamam mı? Müslümanın ilk, ilk başta kul hakkı yemez. Kendi vatandaşını gözetler. Sen git kendi vatandaşın aç sokakta sürünsün. Şuralarda bak şey kurmuşlar. Çocuklar için, özürlü çocuklar için. İnsan utanır utanır. Sen de tut dışarıdan göçmenleri doldur.
E,
Ben Maraşlıyım bak, Mara Maraşlıyım, depremzedeyim.
ha depremzedesin.
He, orada gösterdiler elli bin ölü. Ne? Bir buçuk milyonun üstünde ölü var orada.
Yok bir buçuk yok da iki yüz küsür bin olabilir belki.
Var, var, var.
yüz küsür bin falan falan.
Var. Onu hep fotoğraflarda var, şeyde var. Her, her bir bina on on beş katlı, dört bloktan oluşuyor. Nerede bunlar gece yarısı yakalandı?
Anladım. Birçoğu çıkamadı zaten.
He, herhalde yani, herhalde. Onlar hikayesi. Ben sadece kendi yakınlarımdan on sekiz kişi kaybettim.
on sekiz kişi.
He.
Allah Allah sabır versin, ne diyeyim abicim ya.
Yani he.
Şimdi ormanlarımız yanıyor. Biliyorsun değil mi Sayın Erdoğan orman yangınlarında belediyeleri sorumlu tuttu.
Diyorum ya işte, he, he. Doğru, her şeyi C H P yakıyor. Hepsini C H P yapıyor. <laughs>
Ne oluyorsa suçlu C H P.
He, aynen öyle.
Abi.
Ne evet. Ne evet.
Abi bu yakalananlar harbiden vatan haini çıktı.
He. Evet abicim ya.
Hepsi idama götürülmeli bence.
Tamam, tamam. Diyorsun da sence gerçekten C H P'liler mi suçlu ya?
Bence de abi. Yok abi ya, tabii ki de ormanları yakan o teröristler.
Tamam da bu, bu ormanları söndürmek için uçakları kim alması gerekiyor? Yangın, yangın söndür.
Erdoğan'ın.
Erdoğan'ın.
Erdoğan'ın alması gerekiyor abi. Evet abi, bu kadar.
Şöyle şimdi söyle bakalım, be, abone olsunlar beleşe.
Ne?
Sen ne dersin kanalına? Abone olun beleşe. S N D, S N D kanalı.
Kanala abone olmayı unutmayın. S N D kanalına abone ve like atmayı unutmayın.
Beleşe.
Beleşe.
Tamam. <laughs> Teşekkürler, dikkat edin.
Ne konu ne abi?
Abi gündemi takip ediyor musun? Ha?
Çok değil.
Nasıl ta- takip? Ya gündemde ne var biliyorsun?
Şu an yangınlar var.
Orman yangınları var. İşte çözüm süreci adı altına adı konmamış bir süreç devam ediyor. Erdoğan C H P'li belediyeleri sorumlu tuttu.
Yani s- sorumlu tutulması zaten çok saçma oldu bence.
Hı.
Çünkü Yönetici sensin. Sen onlara emir vermediğin sürece ben sanmıyorum sen belediyelere ne kadar şey yapabilirsin.
Ne anlayamadım abicim?
Kesilmeyecek değil mi?
Ha yok, kes, kesintisiz yayınlıyorum ben.
Tamam. Bak ben de abone oldum.
Kesintisiz yayınlıyorum. Ha, abone oldun. Siz de abone olun. Bak gurbetçi abimiz abone olmuş.
Tamam.
Belçikalı. <laughs> Belçika gurbetçisi.
Yani orman yangınlarından çok şu an müzdaribiz zaten.
Ha. Ya şöyle dur, gitme gitme ikiniz, sen de bak bir gurbetçi abimiz var. Elinde imkan olsa yurt dışına gider misin?
Gitmem.
Niye?
Bu devlet bize emanet.
E, tabii bak bravo, çok güzel bir şey söyledin. Çünkü bazıları diyor ki ya ilk fırsata giderim. E siz giderseniz burası kim kalacak?
Kimse kalmayacak.
Ama şöyle bir şey yapabilirler değil mi?
Yurt dışı
Değil mi gurbetçi arkadaşım? Yani orada kendini yetiştirip buraya faydalı olabilirsin. Öyle bir şey olabilir değil mi?
Olur.
eğer imkan verilirse orada yetişmeye gerek kalmayacak. Çünkü bir, bir sürü beyin göçümüz var zaten bizim. Kendimiz kendimize yetiyoruz.
Peki bu imkan var mı burada?
İmkan var ama önünde çok engel var.
Mesela, mesela
Engelin açılması lazım önce. Yani TÜBİTAK'taki çoğu insan mesela, çoğu öğrencimiz aynen öyle torpil dönüyor sürekli.
liyakat yok diyorsun.
Bu torpil de yani önü kesiliyor
İşte liyakat.
İmkan yok.
insanın.
O zaman o zaman imkan yok.
O zaman o zaman bak bak ne diyor? O zaman imkan yok diyor yani.
O zaman imkanın yok.
Belçika'da liyakatsizlik diye, liyakat diye bir şey var mı liyakatsizlik ya?
İmkan
Liyakatsizlik olamaz.
Gavur değil mi orası bir de?
Abla evet yani olamaz.
Müslümanlarda niye liyakat sorunu var?
Müslüman Müslümanı tutmuyor ki şu an. E, Filistin zaten önde.
Bir dakika şimdi. Müslüman Müslümanı tutmuyor da gavur gavur tutuyor mu yoksa herkese eşit mi davranıyor?
Herkes eşit davranır.
Kendi hakkını savunuyor çünkü.
Yok hayır, herkes eşit davranır.
Bak duyuyor musun?
Herkese eşit davranamazsın ki adalet.
Bak gavur oğlu gavur, Belçika gavuru eşit davranıyor diyorsun, doğru mu?
Şimdi bir iş yerine müracaata gidersin. Bunun içerisinde e, atıyorum işte yüzde kırkı Hristiyandır, kendi milletidir. Yüzde otuzu veya on beşi Müslümandır. İşte atıyorum yüzde on tane, yüzde onu da ateisttir. Yani inancı olmayan insandır. Ama o adam orada ona bakmaz ki. Onun C V'sine bakar. Nereyi bitirmiş?
İşine yaptığı işe bakar.
Nereyi bitirmiş? Ne yapmış?
Abi sen nereliydin?
Er var ne? Tecrübesi ne? Ben Belçika'da kalıyorum.
Belçika'da kalıyorsun. Ee, Fransa bu durumdan müzdaripti bir ara. Zencilerden dolayı.
Yok yabancılardan dolayı müzdaripti.
Ki Amerika
Hayır. O o farklı bir dosya. O farklı bir dosya.
O farklı bir işte. Şu, bir bitiriyorum röportajı.
O farklı bir dosya. O onlar o onların kendi sorunları. Kendi arasındaki olan sorun.
ilk defa olan bir şey değil. Bu her millette oluyor. Ne kadar global bir dünyada da yaşasak illa bir ayrım söz konusu oluyor.
Ama bizde, devletimiz bizde.
İş konusunda ayrım olmaz.
Bak iş konusunda.
İş konusunda ayrım olmaz. Elin Belçikalı, elin Belçikalısı yapacağı işin kalitesine bakar.
Orada da ırkçılık vardır muhtemelen.
Kişinin milletine, milletine, ırkına bakmaz.
Yani burada da öyle olması gerekiyor.
Benim demek istediğim o.
Burada da öyle olması gerekiyor.
Şöyle bir şey var mı Belçika'da? Mesela burada biliyorsunuz e, devlet ve Sayın Cumhurbaşkanı yabancıları, Suriyelileri başımızın üstünde yeri var dedi. Belçika başkanı ya da başbakanı ne varsa orada yabancılar başımın üstünde yeri var dedi mi hiç ya?
Yok hayır. Demez. Yok. İmkanı yok.
Şimdi neyse bitiriyorum. Burada yanımda durabilirsiniz.
Demez.
Şöyle bir bilgi vereceğim.
Demez.
Benim rahmetli amcam Almanya'da çalıştı uzun süre. Şöyle bir hikaye anlatmıştı. Hikaye değil de başından geçen bir olayı anlatmıştı. Çalıştığı departmanda, bölümde Müslümanlar namaza gidip Gidip çıkıp gidiyorlarmış ve namaz bilemedin yarım saat, bilemedin bir saat. Bir saatten fazla fazla uzatıyorlarmış. Suistimal ediyorlarmış bizim Türkler, Müslümanlar.
Yani.
Sizde öyle bir şey oluyor mu Müslümanlarda? Tanık oldunuz mu?
Yok zaten, yok zaten şöyle söyleyeyim, öyle dini inancını yerine getirmek isteyen kişi rahatlıkla ya eden olur tabii ki.
Yok, bizim Müslümanlar suistimal ediyor mu bu durumu?
Müslümanlar da eden olur.
Tamam, çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Oldu.
Bitiriyorum röportajı. Sağ ol, iyi günler.
İyi günler. Teşekkürler.
Röportajı bitiriyorum. Bak abim abone oldu, sen de abone olursun artık.
Teşekkür ederiz.
Beleşe.
Oluruz oluruz.
Teşekkürler. Arkadaşlar durumu sordum, gidişatı sordum. Vatandaşların düşüncelerini gördünüz. Kime dokunuyorsanız bin ah işitiyorsunuz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda ve röportajlarda görüşeceğiz. Oradan bakıyorsun, konuşmak ister misiniz? <laughs> Oradan bakan arkadaşlar var. Orada dikkatli dikkatli bakıyorlar. Efendim? İzleyici, peki teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşeceğiz. Kendinize dikkat edin.